Geçmiş zaman mazidir, gelecek zaman muammadır. Bazen öyle bir şey olur ki o andan sonra hayatımız değişir ve bir daha asla eskisi gibi olmaz. Nasıl mesela? Hayatımızın dönüm noktaları var. Gelecek ve geçmişte de yaşanacak dönüm noktaları. Mesela evlenmek hayatımızın dönüm noktalarından bir tanesi. Şimdi biz de bu oyunda öyle bir şey yaptık ki iki oyuncu arkadaşımı alacağım buraya. Lütfen buyurunuz geliniz efendim. Bir tane de uzaktan kumanda arkadaşımı istiyorum. O bir ileri sayacak, bir geri sayacak, tamam mı? Size bir olay vereceğiz. Siz mi geliyorsunuz? Kumanda.
Ben uzaktan kumandayı talip oldum.
Sen uzaktan kumandaysan benim yerime git istersen.
Tabii ki.
Zaten gözün vardı, için rahat olsun.
Tabii ki.
İki oyuncu arkadaşımı böyle alıyorum. Bir zaman makinesine biniyorsunuz. Ee, sizlere bir konu veriyoruz ve uzaktan kumanda size geri götürecek, ileri sardıracak, şimdiki zamanına getirecek. Arkadaşlar hazır mıyız?
Evet.
Tamam.
Şimdi bir gelecektesiniz, bir geçmiştesiniz, bir şimdiki zamandasınız. Bakalım neler olacak. Zaman makinesi başlıyor. Tamam mıyız? Konuyu veriyorum efendim. Konumuz düğün.
Düğün. Düğünde olalım.
Nikah anı, nikah anı.
Düğün. Ne?
İki hanım.
Nikah anı.
Nikah anı. Tamam.
Aynen.
Çok heyecanlıyım aşkım.
Nikah anı. Nikahındayız aşkım. Niye heyecanlısın? Herkes gelmiş.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Figen...
Evet.
Kızım sakin ol, telaş yapma.
Benim gibi.
Bayağı, he... bayağı heyecanlısınız.
Yo.
Ee, Çatal Çukaçoğlu Bilal Çatal Çukaç. Siz e, Dilşah Demir'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Biz de alkış alıyoruz onlar için. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben de e, sözü fazla uzatmıyorum.
İki sene önce.
Tanrı huzurunda yeminlerimizi verelim. Biz evle evleneceğiz değil mi?
Kesinlikle evet.
Kesinlikle benimle evleneceksin değil mi?
Seni çok aşığım.
Karşına çatal çukaç falan çıkarsa evlenme, tamam mı?
O da kim? Saçmalama. Ne biçim bir soyad?
Tamam. Seni çok sevdiğimi sakın unutma.
Asla.
Hep seninleyim. Canımsın benim.
Kanımsın.
Nikah anı.
Ve te, e, bu şeyi size takdim ediyorum.
Alo, evlendin mi çatal çukaçla sen?
İşah.
Giray, bir saniye tatlım. Ne biçim konuşuyorsun benimle?
Benim benim evlendin mi çatal çukaçla?
Evet evlendim. On yıl oldu.
Tamam, hayrını gör. Çat.
Nikah anı.
Ve de sizi karı koca ilan ediyorum. Bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ederim, tebrik ederim. Hayırlı olsun. Ha? Oh.
Nikahtan dokuz ay sonra.
Ah!
Bana sarıldığın günü... Pardon.
Arkadaş benim hanım.
Ah! Ah!
İyi misin?
Kuru fasulye çok kötü yaptı ya. Ah! Çok fenayım.
Arkadaş dedim sana kuru fasulye yeme diye.
Evet.
Aşkım benim inşallah erkek olur ya. Çok istiyorum biliyor musun?
Fark etmez. Sağlıklı olsun da.
Hazır mısınız kontroller için?
Giray?
Ulan sen buralarda mı geziyorsun? Devamlı hep denk geliyoruz.
Kader bizi galiba.
Hamileymişsin, hayırlı olsun çatal çukaç merhabası.
Sağ ol.
Merhabalar.
Elini bırakır mısın?
Çocuğunuz erkek. Hayır kız. Erkek, kız, erkek.
Ee,
Kim bilir?
Bir dakika, bir dakika.
Nikah anı.
Ve alkış aldıktan sonra...
Ve hayatınızda mutlu mesut.
Basayım mı?
Basın lütfen bas, acımayın ya. Az bastım, öbürüne de bas.
Nikah günü gece üç buçuk.
Ee,
Ha ben yokum burada değil mi?
Gel gel, senin işin yok gel.
gel gel.
Benim yok değil mi?
Gel gel. Bu sefer bırakmam. Gel.
Bak kocacığım bak böyle böyle yapmayalım.
Karıcığım. Karıcığım. Ben dedim ki.
Bu işler böyle olmuyor Bilal, anlattım.
Tak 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 tak, oda servisi.
Hadi canım.
Arkadaş bu nedir ya?
Bravo!
Yılmaz Morgül, sana bir şey soracağım.
Tabii.
Mesela ben bu dünyaya neden geldiğimi çok iyi biliyorum.
Evet.
Sen biliyor musun?
E ben en iyi biliyorum kendimi de ama senin neden geldiğini daha iyi biliyorum.
Aa, ne, neden gelmişim ben dünyaya?
Seni leylekler getirdi yavrum. Bu yüzden kuş beyinlisin. <laughs> Ya.
Bir tek şu gülmeyi yapamıyorum. Şu gülmeyi bir alalım. <laughs> Ya aşağıdan yukarı gelen. Tabii
Doğa Hanım,
E, diyaframımı
şarkıcılığın da getirdi.
e, bizde Aydın çok iyidir o konuda.
kullanıyorum.
Öyle mi?
Yılmaz Bey'in gülüşü konusunda. Tabii ki. Aydın bir tane alabilir miyim?
Aydın bir gülüş alabilir miyiz?
Sözü de söyleyeyim mi? Tabii sözüyle.
Evet.
Yükselmek için.
Son gülen mor güler ama.
Ah, tansiyon, tansiyonum. Evet.
Ya çok zor. Ben şöyle geçeceğim.
Ama hadi artık.
Şu tam karşı karşıya şöyle.
Herkes burada bekliyor ama.
Yükseldi artık tansiyonum. Yok ki sığınacak pansiyonum.
Yü- yüce gönüllülüğün ve samimiyetin için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben buyum.
Yani gerçekten kendiyle barışık ve şahane bir insansınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi tanımak mutluluktu.